Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere G T A beş nasıl indirilir onu göstereceğim ve kurulumuyla beraber bir, e, şey, hemen başlayalım. Ben size bir link verdim arkadaşlar. Bu linke girdiğimizde bu sağlam indir sayfası çıkıyor. Burada en aşağı bölgeye gittiğimizde torrent, bak görüyorsunuz torrent. Buradan direkt indir diyoruz. Burada indi. Sonra buradan parolayı giriyoruz. Kopyala. Parolayı gir. Yapıştır. Tamam de. Buradan sağlam indir. Buradan indiriyoruz bunu. Zaten ben indirdim. Gerek yok. Ben indirdim. Buradan iniyor yani bu. Siz tamam diyor. Her şeyi kabul ediyorsunuz. Bu iniyor. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. İndikten sonra. Ee, buna tıklıyoruz. Setup. E, bu kadar. Yani hiç zorlu zorluk bir şey yok arkadaşlar. Setup'a tıkladığımızda evet diyoruz. Ok İngilizce olsun. Şu limit install iki gigabayt RAM. Buna tıklıyoruz. Ee, bunu tıklamazsanız oyununuz yüzde doksan dokuz yükleniyor. Az önce, e, birazdan göstereceğim gibi. Müziği de kapatalım. Ee, yüzde doksan dokuz oluyor, yüzde bir gelmiyor. Bunu hepsini okey okey. Ee, bunda da işte böyle her şeye install install tamam diyoruz. Ondan sonra yükleniyor bu. Yükleme bitince de her şeyi kabul ediyorsunuz. Bu update directive Redis falan bunlar yükleniyor. Onlar da okey okey diyorsunuz her şey bitince. En sonunda. Evet. Ee, oyununuz yükleniyor, açılıyor arkadaşlar. Yükleniyor. Şöyle bir şey geliyor ekrana. Buna da tıkladığımızda evet diyoruz. Şimdi oyuna girecek. Ben biraz oyunu yeni indirdiğimden dolayı şey hemen biraz bölümleri geçtim. Birkaç bölüm oynadım. Oyunun hızından dolayı. Heyecandan dolayı. Biraz işte G T A beşin heyecanı var. Açılacak. Bir dakika bekleyelim. Evet. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi açıldı. Oynanış kısmını da göstereyim ben size. Açılsın.
Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Allah Allah, ilk kez öyle bir şey yaptı. Evet. Ben de buradan başladı vallahi, bilmiyorum. Evden başlaması lazım da neyse. Arabamız burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz oynanıyor. Ben bu grafiklerini seviyorum G T A beşin. Oyunumuz oynanıyor gördüğünüz gibi. Gezelim iki. İşte oyun böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben birkaç bölüm geçmiştim zaten. Oyun böyle. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takıldığınız bir yer olursa, herhangi bir sıkıntı olursa da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Ee, oyun videoları yazma, yani yazmak isterseniz yoruma yazın. Ee, elimden geldiğince video yüklemeye çalışacağım bu kanala. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.